Arkadaşlar merhabalar. Türk Telekom Modem Hız Testi nasıl yapılır? İnternete Türk Telekom Modem Hız Testi diye yazıyoruz. Çıkan şu sekmeye basıyoruz. Sadece bir tane cihazın modeme bağlı olması gerekiyor. Diğer cihazları Wi-Fi'yi kapatıyoruz. Ondan sonra şu şekilde başlatıyoruz. Bu işlem yaklaşık 30 saniye 45 saniye arası sürüyor. Bekliyoruz. Evet, bu şekilde. Download indirme. İndirme hızımız 57.3, upload 21.0.